Me. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden.
Uçak kendini aşağı.
Evet, bir poz ver bakayım şöyle dostum. O kadar kaldır pilot, kaptan pilot. Kaptan bağırmış, çıkarın beni kaptan diye, duydunuz mu sen? Sen de mi çekiyorsun Çağatay?
Çok rüzgar.
O zaman beni çek.
Çok rüzgar.
Evet, basın mensupları çoğunlukla görüyorsunuz.
Çok rüzgar var.
Basın mensupları herkes beni çekiyor.
Can abi.
Çek çek çekmeyin kardeşim. <laughs> Evet, hadi lan bir dakika. Heh, tamam şimdi koptu işte. Evet, bir mühendislik harikasının nasıl yapılır da Discovery Channel'da bugün. <laughs> Maket uçak. Hah.
Hüseyin abi
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Uçar be, ne rüzgarda uçtu.
Ayağını kırım Çağatay.
Neyli bu, güzel mi bu?
Ha?
Güzel mi?
Güzel abi.
Hayır, nitrolu.
Vay.
Kaldır.
Çok rüzgar var Can.
Doğrudur.
Çok rüzgar var.
Evet sayın seyirciler.
Uçak gidemiyor.
İndir o zaman, bana bak, indir.
Onu yakalamak lazım şimdi.
İndirebilecek misin?
Çok rüzgar var hacı.
Aman Allah'ım sayın seyirciler.
Çok rüzgar var.
Kameraya görüyor musunuz? Görüyoruz ama.
Çağatay çeksene oğlum şunu.
Bulamıyorum.
<laughs>
Abi türbülansa girdi ha. Gaz kes, gaz kes. O ses düştü Allah. <laughs> Ben
Lan.
Çok hızlı oğlum.
Güzel güzel.
Çok hızlı abi, inmiyor.
Bir dakika bir şeyler oluyor.
Kaldır bu tarafa Hüseyin. Gazı kes iyice oğlum.
Ya biz çekiyorlar mı? Görünüyor mu kamerada?
Görünür ya büyük ihtimal. Ama bu uçak düşecek.
Dur lan onu ben yakalarım dur.
Hüseyin böyle getirsene şunu.
Diren Hüseyin. Hüseyin diren, ben yakalayacağım onu.
<laughs>
Ay çok pis rüzgar var be.
Bu böyle gelmiyor mu?
Dur dur dur. Geliyor geliyor.
Yavaş yavaş gelsin.
Bener amca geliyor.
Sen bu alana getir yeterli.
Bir gelse.
Yalnız sudan kaçıyor. Aha gitti.
İndir bari oraya indir.
İndirdim indirdim. İndi.